Selam herkese, kanalıma videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dediğim gibi dün de zaten görmüşsünüzdür yüklediğim short videolarından. Ben aslında yerdeki böyle şey masalardan ders çalışıyordum ama artık hani böyle işte notlarımın da olduğu böyle daha düzenli olan bir masada çalışıyorum hani eskisi gibi. Şimdi yani artık ikinci döneme geçtik ve onun notların hiçbir anlamı kalmadı. Yani onları çıkaracağız. <laughs> Yeni şeyler ekleyeceğiz. Yani, hani ikinci döneme geçtiğimiz için artık sadece hani dersle alakalı şeylerin olabileceği bir şey yapacağız. Yani büyük bir temizlik yapacağız. Şimdi şu saçımızı başımızı bir toplayalım ve başlayalım. Hepsi çöp oldu artık. Gördüğünüz gibi masa bomboş ve ben <laughs> temizlik yapıyorum hala yani. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Kız kardeşim de sağ olsun temizliğimde bana yardım ediyor. Buraya yeni notlar gelecek. İkinci dönem notları gelecek buraya. Onları götüreceğiz, yenileyeceğiz. Bazı gereksiz şeyleri atacağız. Evet, şimdi Azizalı. Devam ediyoruz. Evet, şimdi yeni ikinci dönem notları geldi. Bir tane anlamadığım, kesinlikle hiç anlamadığım soru geldi. Bir de görmüştürsünüz. Çok ses çıktı az önce. Bu sırada kardeşim bana çok yardımcı oluyor. Kendisi, Allah razı olsun. Şimdi buradan bazı şeyler çıkaracak. Onları size göstereceğim. Yeni şeyler eklenecek. Onları size göstereceğim. Bu arada görmüşsünüzdür. Bir tane Kral Şakir, bir tane de Satürn gezegeni vardı. Yani onlar bana çok işime yarıyorlardı. Yani nasıl desem, ders çalışmam durunca onlara bakıyordum. Hani tekrar ders çalışmak isteğim geliyordu. Ama şimdi farklı bir resim çizdim. Onu size göstereceğim. Bunu da yeni çizdim arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Bu daha komik duruyor bence. Buna bakınca yani daha çok ders çalışmam gelecek. İnşallah. Şu anki hali, arkamda görmüş olduğunuz hali. Sünger Bob çok tatlı durdu yine. İkinci dönemden sosyal notu. Devam. Yani yine dolmaz diyordum ama bu sefer daha mı çok doldu? Bunları arkadaşlar ödevlerimi yazıyorum. Bu arada çok önemli olan ödevleri böyle gözümün önünde bulundurmak istiyorum. Şunu anladım ki benim buraya büyük bir tabloya ihtiyacım varmış. Şimdi masa düzenine geçelim diyorum. Masanın son hali. Eşyalarımı tekrar buraya döktüm. Şimdi arkadaşlar şöyle ki dolaplarım zaten rafta duruyor. Hani yan taraftaki rafta duruyor. Kitaplarım pardon. Dolaplarım nereden çıktı? <laughs> Kitaplarım zaten yan taraftaki rafta duruyor. Hani daha önemli şeyler orada duruyor. Ama elimin altında bulunması gereken şeyleri de masama koyuyorum. Hani şimdi size bu elimin altında bulunması gereken önemli şeyleri göstereyim. Bu araba çok hoşuma gidiyor arkadaşlar ve kesinlikle odada bulunması gerektiğini düşünüyorum ve masamın üstünde duruyordu. Buraya işte silgim, hemen alınacak küçük uç hani vesaire buna koyuyordum. Artık koymayacağım. Hani masamda çok saçma bir şekilde durduğunu fark ettim yani. Burada şeylerin arasına koyalım. Bunu <laughs> hoş geldin. Bunu arkadaşlar şey için Bunu yapıyordum. Duruyordu ve estetik durduğu için aslında masamdaydı bu. Yani artık neden burada bilmiyorum. Bu yüzden bu da artık çıkılacak. Şöyle koş. Başka ne çıkacak? Ha, arkadaşlar bu da çıkacak yani. Bunu her sabah yaptığım için masama koymuştum. Her sabah değil de yapıyorum yani. Çoğu zaman. Masama koymuştum hani. Bu da lazım olan şeylerden bir tanesiydi. Arkadaşlar bunu da çıkaracağım. Artık hiç gerek olmadığını düşünüyorum. Çünkü artık okullar da açılıyor. Hani böyle şeylere gerek yok. Kılıflara gelince kılıfları zaten bir tane beyaz var. O da zaten telefonda şu an. Bunları da şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani neden artık masamın üstünde duruyorlar ki? Yani masam ders çalışmak için sadece. Bunları da buraya koyuyorum. Başka çıkacak hiçbir şey yok. Zaten bunlar şey arkadaşlar. Sadece benim şey için kalemlerim bunlar. Hani elimin altında en çok bulunması gereken kalemler, makas, ayraç vesaire. Bunlar. Bu dünya bence masamda çok güzel duruyor ve lazım da bana. Yani kalsın o. Bu kalemliği sürekli kullandığım için okula da onu götürüyorum. Ajandam, okuduğum kitap vesaire koyayım. Geleyim. Zaten diğerleri şeyde, rafta, yan tarafta bir şey dolabımız var arkadaşlar. Oraya da test kitaplarını falan koyuyorum. Onu da görmüşsünüzdür. Görmüşsünüzdür. O zaman düzenleyip gelelim. Burada okuduğum kitap ve ajandam var. Bunları da sanırım üst üste koyup bir yere koyacağım. Evet arkadaşlar, size şöyle kısaca bir tanıtayım. <coughs> Çok kötüyüm bu arada. Arkadaşlar orada hemen, pardon arkadaşlar, tanıtmaya devam ediyorum. Burada işte Sünger Bob'um. Bunları arkadaşlar ödevlerimi yazıyorum. Ben asıyorum hani şuralarda bir yerlere <clears throat> konuşamıyorum ya. Çok hastayım. Çıktım kar oynadım bugün. Neyse. Oraya bir tane <laughs> çanta çiviledik. O çantaya da arkadaşlar altına birkaç bir şey koydum. Üstüne de kulaklığımı koydum. Yani boşuna kulaklığım neden burada dursun ya da neden yandaki rafta dursun? Neden yani? Buraya gelince arkadaşlar okuduğum kitap artı altında da ajandam var ve kullandığım krem, üstünde de işte kullandığım lip gloss'um, lip balm'um her neyse. İşte vesaire vesaire. En çok kullandığım kalemlerim. Onun adı ne? Telefon şeyi. Üstüne telefon koyuyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle bakıyorsunuz ya da telefonla mesela video çekiyorsunuz.
Telefon tutucu.
Dünya <laughs> telefon tutacağıymış. Telefon aman dünyamı buraya değiştirdim yerine. Buraya kalemliğimi, her zaman kullandığım kalemliğimi oraya koydum. Gözlüğüm burada. Telefon tutacağı vesaire vesaire. Gerisi zaten boş arkadaşlar. Ama ben şunu çok beğendim. O kadar iyi bir fikir ki yani nasıl anlatsam size. Böyle dönsem daha iyi. Yani çok iyi bir fikir yapmışız. Fikir yapmışız ne ya? Neyse. Fikir üretmişiz herhalde. Bulmuşuz.
Tamam arkadaşlar, yani en azından o çanta gibi bir şeyi oraya asmak ve içine bir şeyler koymak. Üstüne de kulaklığım çok... Hatta arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Sizce mesela ben oraya başka bir şey aslında çivileyecektim. Kulaklığımı asacaktım. Göstereyim de size. Bu çanta değil de buraya böyle bir şey asacaktım. Böyle iki tane böyle bir şey. Bir şey mi işte o. <laughs> Bunu kulaklığımı bu şekilde asacaktım. Ama arkadaşlar çanta gerçekten çok daha iyi. Bu arada çantada şey böyle plastik, nasıl desem, çok güzel bir çanta yani böyle. Sağlam da oldu. Kulaklığım kırılıyor sürekli. <laughs> Düzelttim geldim arkadaşlar. Kulaklığım şu sıralar çok kırılıyor. Yeni bir kulaklık istiyorum zaten alacağım da. Pardon arkadaşlar, annem seslendi de onun yanına gitmek <laughs> zorunda kaldım. Ama böyle güzel tatlış bir şey oldu. Kulaklığıma da iyi bir yer oldu. Ama altındaki notları nasıl okuyacağım hakkında gerçekten bir fikrim yok. Bu notlara gelince cidden böyle nasıl desem ben yazmadım hepsini. Burada gıcık bir soru vardı. İkinci dönem olmasa da o gıcık soruyu oraya asmak istedim çünkü çok gıcık bir soru. Onu çizeceğiz. <laughs> Çizeceğiz inşallah. İşte gözlüğüm. Kardeşim burada uğraşıyor deli gibi. Böyle uçurtma avcısını hala bitirmedim. Bitince size haber veririm. Böyle saçma bir video oldu ama neyse. Bu arada arkadaşlar size de şunu da açıklığa getirmek istiyorum. Siz umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz ki büyük bir felaketle karşı karşıyayız. Yani depremler oluyor falan. Bayağı hissettik biz de yani kaç kere olduysa da hissettik. Gerçekten üzücü bir durum yani. Gözlerim yine doldu. Her neyse, umarım siz iyisinizdir. Yani bu da böyle saçma videolarımızdan bir tanesi oldu. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bir sonraki videomuz büyük ihtimalle shorts olur değil mi? Bir sonraki videomuzda görüşürüz.